Sezon başından beri bir ideal dörtlüsü var Galatasaray'ın. Her ne kadar Sacha Boey uzak kalsa da Yedlin sağ bekte, Van Aanholt solda, Nelson Marcao, kalede de zaten Muslera ki o da Fatih Hoca'dan önce konuştu. Eski bir Lazio futbolcusu. Galatasaray taraftarları hala orada yapılan o takası Lazio'yu hayırla andıkları anlardan bir tanesi olarak değerlendiriyorlar. Sana artı 8 milyon euroya gelmişti Muslera. Yani o transfer Galatasaray tarihinin en önemli transferlerinden bir tanesi. O da Lazio günlerini güzel bir şekilde anlattı. Ama iddialı olduklarını, cesur olduklarını, genç bir takım olmalarına rağmen iddialarını koruduklarını söyledi.
Emre, bir tane de soru var. İzleyicimizden gelen bir soru. Sakatlıkları bulunan Sacha Boey ve Omar'ın durumları nasıl, ne zaman oynayabilirler? Bununla ilgili bir bilgin var mı? Özellikle Omar konusunda da çok fazla bir beklenti geliyor.
Sacha için tarih de verebiliyoruz. Zaten haberleştirmiştik. Sonrasında kulüp de açıklama yaptı. 12 Aralık'ta İstanbul'a dönecek Sacha Boey. 13'ünde Sivas mücadelesi var pazartesi günü. Ben o maçta kadroda olacağını düşünmüyorum. Bir durumu tetkik edilecektir çünkü riske atılmak istenmiyor. Zaten o nedenle biraz sakatlığı uzadı. Hem oyuncunun kendini biraz fazla zorlaması hem de Marsilya maçında forma giymesi etkiledi dönüşünü. Omar için yani sahalara dönüşüyle ilgili bir şey söyleyebilmek çok kolay değil.
O sanki biraz daha Omar'a bağlı gibi gözüküyor.
Omar oynamayı çok istiyor aslında. İki gözü de artık aşağı yukarı %100'e yaklaştı ki ben o kazanın olduğu yılbaşı gecesi oradaydım. İçeriden çıkan insanların yüz ifadesini gördük, konuşma imkanı bulduk. Şu an gelinen nokta bir mucizeye yakın bir nokta. Tıbbın getirdiği bir mucize tabii bu. Galatasaray Kulübü de burada gerçekten çok fazla özen gösterdi. En son işte Amerika'da bir kornea nakli gerçekleşti. Kız kardeşinin korneası nakledildi. Omar dönmeyi çok istiyor ama ne kadar verimli dönebilir? Yani bu kısmını ben çok fazla tartışmak istemiyorum açıkçası. Ben yani Omar'ın kısa vadede en azından devre arasında lisansının da çıkarılacağını düşünmüyorum.
Tabii taraftarların Boey'i beklemesi burada daha reel bir beklenti gibi gözüküyor.
Boya daha gerçekçi bir beklenti tabii.
Aynen, Omar'dan ziyade. Şimdi Galatasaray gibi Fenerbahçe'de yarın Avrupa Arenası'nda sahne alacak Frankfurt karşılaşması ile ilgili Ahmet Selim Kul. Sen bugün antrenmanı da takip ettin yanlış bilmiyorsam.
Evet. Oradan geldi.
Gün boyu şöyle bir haberde dolaştı. Fenerbahçe'nin Frankfurt karşısında ligde ya da daha önce oynanan mücadelelerde, Avrupa'daki maçlarda süre alamayan ya da daha az süre alan oyuncuların sahada olması yönünde bir beklenti hakim. Böyle mi durum gerçekten? Senin bildiğin bir muhtemel 11 var mı?
Yani muhtemel 11 çok fazla da sormadım bile açıkçası.
Hı hı.
Çünkü Fenerbahçe için hiçbir sonucu değiştirecek bir karşılaşma değil. O yüzden daha az süre alan oyuncuların oynamasını bekliyoruz. Son maçlarda oynamamış, kart cezası vesaire başka sebeplerden dolayı oynamamış oyuncuların oynamasını bekliyoruz. Serdar Aziz gibi, Nazım Sangare gibi, Novak gibi, Sosa lig maçında oynamadı, onun oynamasını bekliyoruz. Meyer'in mutlaka oynamasını bekliyoruz. Pelkas'ın yani dediğim gibi ben sormadım muhtemel 11 bu maç öncesinde. Çünkü böyle maçlarda çok zordur biliyorsun. Hani kimin oynayacağı belli olmaz. Çok fazla şey sorman gerekir. Mesela Pelkas ama %100 diyebilirim yani. İlk 11'de başlayacaktır. Çünkü maç bir şeyi değiştirmeyecek. Prestij maçı. Fenerbahçe UEFA Konferans Ligi'ne devam edecek. Zaten Fenerbahçe için öncelikli hedef lig.
Hani Fenerbahçe bu maçta neye bakacaktır? Bir sakatlık vermeyelim. Gaziantep maçı öncesinde bir sakatlık vermeyelim fikri çok daha ön planda olacaktır. Fenerbahçe için Gaziantep maçı çok kritik. Ligde tam böyle bir hava yakaladı yakalayacak işte deplasmanda Göztepe maçı bir durdu. Şimdi Rize'ye karşı bir galibiyette bir seri yapmak istiyor Fenerbahçe. Gaziantep yendikten sonra içeride Beşiktaş derbisi var. O yüzden evet, yarınki maç da tabii ki önemli bir Avrupa Ligi maçı ama Fenerbahçe'de kafalar, rota artık ne dersek bu tabii ki Gaziantep maçı, pazartesi günü oynanacak Gaziantep maçı çok daha önemli noktada. Yarın da dediğim gibi rotasyonlu mu diyelim artık daha az süre bulan oyuncular. Mesela Muhammed'in ilk 11'de başlamasını bekliyorum. O da bayağıdır oynayamıyor. Ona şans verecektir. Bu şekilde as oyuncuları veya Gaziantep maçında kullanacağı oyuncuları daha çok dinlendirme yoluna gidecektir Vitor Pereira.
Tabii şimdi Ahmet Selim Kul, sana da bazı soruları soracağım. Sercan keza aynı şekilde. Şimdi Fatih Terim'in basın toplantısı dolayısıyla biz programa da biraz geç başladık. Süremiz de biraz kısıtlı, o yüzden daha hızlı bir şekilde izleyicilerden gelen mesajlar, merak edilen konular üzerinden siz takımlara <clears throat> yakınken bir duyum, bir bilgi var mı? Çünkü herkes de bunları merak ediyor. Devre arası transfer dönemi yaklaşıyor.
Evet.
Az önce Emre Kaplan'a da sordum Galatasaray'la ilgili sakatlık durumları nasıl ki birazdan transfer konusunda yine döneceğim sana Emre. Göksel Bayır sormuş, artık transfer yapmak çok zor döviz kur farklarıyla beraber Fenerbahçe'nin buradaki inisiyatifi nasıl olacak diye. Süleyman Güven, Vehbi Onur Akkuş yine transfer gerekiyor, bir bölge yeterli demiş bir izleyicimiz de. Senin bir duyumun var mı? Fenerbahçe'nin devre arasında özellikle çalıştığı bir bölge var mı yoksa genel bir scouting çalışması mı söz konusu?
Fenerbahçe'nin özellikle yoğunlaştığı iki bölge olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar kaleci ve forvet. Fenerbahçe'nin forvet eksiği var. Yani gol atabilen forvet eksiği var. <laughs> Sayısal olarak forvet eksiği yok ama yine o konuda bir orada ihtiyaç var. Çok açık zaten. Hani ben Fenerbahçe'nin çok kötü, ya şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'nin bir maç esnasında, Anadolu takımıyla oynadığı bir maç esnasında mevcut pozisyonları, bulduğu pozisyonları bir Trabzonspor bulsa mesela o maçı bitirebiliyor. Fenerbahçe bitiremiyor. Çünkü gol kaçırma huyu çok fazla. Yani o bitirici forvet ihtiyacı bu yılda giderilemedi. Valencia var. O da sakatlandı mı direkt zaten tam son maçta Berisha ve Serdar Dursun bir çıkış yaptılar ama oraya bir takviye düşünülüyor. Burada tabii ki Vedat Muriq doğal aday. O da yarın muhtemelen ilk 11 oynayacaktır. Immobile'nin durumu
Durumu belirsizmiş ama bugün Sarri biraz daha oynamaya yakın ifadeler kullandı. Yani ağrıları var, oynayabilir ama riske de etmek istemiyoruz. Oyuncuya bıraktık kararı dedi.
şöyle bir durum var. Yani Vedat da olaya şöyle bakıyor. Yani ben burada ağzımla kuş da tutsam Immobile burada kral ki öyle. Hani Lazio'da çok önemli bir oyuncu. Taraftarın da gözünde çok önemli. Hani onun önüne geç öyle yani kral.
Hakikaten de kral ya. Kral bir adam yani.
Evet yani o yüzden Vedat da hani onun önüne geçemeyeceğini düşünüyor. Hani istediğim kadar gol atayım. O yüzden Fenerbahçe'ye gelmeye de çok sıcak bakıyor. İstiyor da. Tabii Lazio'nun da sonuçta ikinci forveti konumunda. Lazio'da bir planlaması var.
Hı hı.
Lazio kısmı çözülürse orada Vedat birinci aday. Kaleci konusunda ikinci bölgede kaleci bölgesi. Fenerbahçe kesin olarak bir kaleci almak istiyor. Çünkü Altay'ın dönüş tarihi de net değil. Yani bir süre daha devam edecek sakatlığı ve yani çok çok düşük bir ihtimal olsa da bu sezon doğru düzgün faydalanamayabilir Fenerbahçe Altay'da. Hani bu düşük ihtimal, daha önce döner muhtemelen ama o sadece Altay'ın kendisine bakmasıyla alakalı bir durum değil. Bu yüzden Berke tek başına şu anda. Osman Ertuğrul Çetin var. Henüz resmi maçı yok kariyerinde. Hani çok acemi. Hatta Galatasaray maçı öncesinde Berke <laughs> Fenerbahçe gözü gibi baktı. Yani düşünsenize Berke sakatlansaydı Nef Stadyumuna kariyerindeki ilk maçına çıkacaktı Osman Ertuğrul. Yani o yüzden bir kaleci olacak. Gökhan Akkan ismi var Çaykur Rizespor'da.
Hı hı.
Sinan Bolat ismi var. Bir de bunu çok önceden duymuştum. Hala hani düşünüyor mudur? Ertuğrul Taşkıran böyle bu tarz yerli, tecrübeli, belli bir yaşa gelmiş bir kaleci takviyesi düşünüyor Fenerbahçe.
Osman keşke çıksaymış biliyor musun? Fenerbahçe kalecisi olarak Galatasaray derbisine çıkıp yani ilk resmi maçta olabilecek en iyi motivasyon.
Yani çok
Bir de Fenerbahçe kalecileri hep iyi oynar Galatasaray'a karşı. İyi bir başlangıç olabilirdi onun için.
olurdu ama Emre hiç profesyonel A takımda maçı yok. Hani <laughs> biraz zorlu olurdu hani <laughs> dediğin çok doğru. Hani ki Berke için de bence Berke iyi başlayamamıştı Altay sonrası. O maçta iyi performans sergiledi ve o maçtan sonra özgüvenle şimdi bakıyorum duruşu vesaire değişti doğal olarak. Çünkü orada kurtarışlar yapınca özgüveni arttı. Fenerbahçe forvet ve kaleci bakacak.
Hı hı.
Bence alacak gibi de duruyor bu iki bölgeye.
Devre arasında. Şimdi